Evet, şimdi e, Haliç Kongre Merkezi'nde yine bir standdayız ve yanımızda e, Ömer Sina Ünlü var. E, Ömer Bey merhabalar.
Hoş geldiniz, sağ olun.
E, Adjust kimdir? Nerede faaliyet gösterir? Faaliyet alanları nelerdir?
Tabii, kısaca anlatayım. Adjust bir Alman şirketi. Biz de e, Türkiye ve Orta Doğu ekibi olarak e, buradayız. Ekibimizin bir kısmı Almanya'da yaşıyor. Ben ve birkaçımız daha olmak üzere kimimiz de İstanbul'dayız. E, ne yapıyoruz? Adjust aslında bir data şirketi. Burada gördüğünüz bütün oyun şirketlerinin aslında kullanıcı datalarını, uygulamaların oyunun içinde neler olup bittiğini veya işte marketing aktivitelerinin analiz edilmesini sağlıyor. Biz bu dataları onların onayıyla topluyoruz. Ondan sonra analiz ediyoruz. Ve oyun şirketlerine detaylı analizler sunuyoruz. Insight dediğimiz durumlar. Ne yapıyor bu datalar, bu analizler aslında ne sağlıyor? Oyunların geliştirilmesini, oyunlardan para kazanılmasını, kullanıcı davranışlarının anla- anlaşılması ve daha iyi oyunların, daha iyi productların eee, oluşturulmasını sağlıyor şirketler tarafından. Eee, sadece aslında oyun şirketleriyle değil ama oyun şirketleri bizim göz bebeğimiz. Türkiye'de çok gelişen bir şirket olduğu için biz de burada ana sponsorlardan biriyiz. Eee, Türkiye'deki birçok oyun şirketiyle de çalışıyoruz. Mobil oyun diyoruz. Yani cep telefonundaki bu işte çeşitli ko- şeyler var. Eee, türler var. Hyper casual, casual, midcore dediğimiz. Bu oyunların hepsinde, neredeyse hepsinde Adjust var. Eee, kullanıyorlar bunları. Eee, ama bunun dışında tabii ki çeşitli faaliyet alanlarımız da var. Türkiye'deki büyük bankalar, ondan sonra büyük finans kuruluşları, sigorta kuruluşları, ondan sonra televizyon kanalları, bütün e, veya e-ticaret şirketleri, bunların hepsinde aslında Adjust'ı kullanıyorlar. Biz bir data şirketiyiz. Aslında altyapı satıyoruz uygulamalara.
Çok güzel. Peki e, sizlere iletişim olaraktan nerelerden, hangi mecralardan ulaşacaklar?
Ee, biz daha çok LinkedIn kullanıyoruz tabii ki. Adjust'ın e, sayfasını takip etmelerini tavsiye ederim e, kullanıcılara. Çünkü orada sadece ürünümüzü değil aslında ekosistemde neler olduğunu, işte farklı pazarlarda neler olduğunu, farklı müşterilerimize neler olduğunu da anlatıyoruz. Ürünümüz gelişiyor. Ürünümüz statik bir ürün değil. Devasa bir ürün. sekiz senelik bir şirket olmamıza, olmamıza rağmen halka açılmış, Amerika'da yaklaşık elli altmış milyar dolarlık e, bir pazar payına sahip olan bir şirketiz. E, biz de işte Türkiye gibi olarak bu bölgeye bakıyoruz. E, durum böyle.
Çok teşekkür ederim. Türkiye'de nerede izlemiştiniz? Demiş miydiniz daha doğrusu?
E, Türkiye'de İstanbul'da da ofisimiz var. E, Collective House Levent'te. Burada yaklaşık bir on beş kişilik ekibimiz var. Ama Berlin ofisimizde de yüz kişinin üzerinde bir Türk ekibi var. Hepsi benim gibi ya Türkiye'den gelmiş e, veya Türkçe konuşan. O yüzden müşterilerimize satış öncesinden satış sonrasına kadar bütün departmanlarda ana dilinde destek veriyoruz. E, böyle bir farkımız var aslında.
Peki e, dünyada sizin sisteminizde daha çok böyle ne diyeyim e, Çalıştığınız ülkeler nerede? Daha çok hangi ülkelerde faaliyet gösteriyorsunuz? Hangi ülkelerden talep görüyorsunuz?
Şimdi aslında bizim ürünümüz çok dijital ve e, uygulama, yani e, mobil oryante bir ürün olduğu için e, ülkeler bazında aslında çok dijital ülkeler var. Mesela Türkiye bunlardan bir tanesi, Vietnam bunlardan bir tanesi, Çin, e, Kuzey, e, Kuzey Amerika bunlardan bir tanesi. Ama artık e, neredeyse bizim Türkiye'de çalışmadığımız e, müşteri kalmamış diyebilirim. Şu anda bizim ekip olarak artık mesela ben Nijerya'dan sorumluyum. Ondan sonra buradan Kenya'ya gideceğim. Ee, o, oradaki de artık yeni yeni ülkelerin de dijitalleşme süreçlerinde onlara yardımcı olmaya ve destek olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler. İyi etkinlikler diliyorum o zaman.
Sağ olun. Ben de geldiğiniz için teşekkür ederim.